Öyle. Kardeşimiz bir iki tane şey sordu bana. Kamış sordu. Az evvel telefonda. Artı makine. Arkadaşlar Savant dediğimiz bu. Savant diye makine şey kamış varmış abi dedi. İşte Savant bu. Okuma Savant. 200-250 gram atarlı. 4.20 Surf kamış. Ondan sonra bir de şeyi de Azorex. Azorex tamam biraz fiyatlı ama tamam onu da göstereyim ben size. Azorex de bu arkadaşlar. Okuma Azorex Surf 4.30 250 gram atarlı. Bir de şeyi sormuştum. Neyi sormuştum? Dur bakayım aklıma gelecek mi? Ha şey 3 parça. 3 parça Salina satıldı mı? Satıldı. Oldu. Hadi yok tamam bir tane daha gelmiş. 3 parça Salina da bu arkadaşlar. Az evvel bir kardeşim sordu bu kamışları da. Salina Surf. Nerede lan bunun kaç gram attı? Ha buradaymış. Ya 100-200 gram atarlı diyor ama biz bu kamışlarla 4.20 bu. 220'leri falan gördük yani hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Atanlar var. Bu da başarılı atan bir kamış. İşte sorduğum kamışlar onlar. Bir de performans olarak önereceğim makinelerin tabii ki başında geçen bundan verdi bende. Bir kardeşimize verdik. Murat kardeşimize. Tabii bittikçe getirtiyorum. Yine Dam serisi var. Dam'ın Quick 6 serisi. Bunlar başarılı makineler. Yani orta ayar çok da böyle uçuk fiyatlarda değil. Dedi işte 500-600 lira civarı. Yine Ceymar zaten bunu satıyoruz. Devamlı satıyoruz. Daha uygun makineler de var. Bakın 140 liraya, 200 liraya, 240 liraya var yani. İşte 70-80 liraya makinelerin de var. Bu şimdi o kamışlara yani tutup Azorex'e tutup oradan 70-100 liralık kamışta biraz habes kaçar.
Onun için de yani biraz dengelemesi lazım. Atıyorum kamışınız eyvallah 1000 liraya da kamış var. Azorex 1200, 1300 işte bakıyoruz fiyatlara. Uygun fiyatlara vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Etiket fiyatlarına bile iskonto yapıyorum. İstiyorum ki hepinizin elinde düzgün kamışlar, düzgün makineler olsun ki başarıyı yakalayın. Ya çoğu arkadaşlara gidiyorum sahile. Bakıyorum. Onu da göstereyim. Misinalarınız dolu değil. Yani dolu değil. Eksiye düşmüş, azalmış. Abi diyor işte ben alamıyorum balık. Niye? Ya kardeşim misinan bitmiş yani misinan ya da ipin ne kullanıyorsan bitmiş. İşte bunları videolarımızda ya da sahilde de denk geldiğimizde anlatıyoruz. Yani olmayan misinayla balık tutmaya çalışıyorsunuz ya da iple. İpiniz azalmış. Ondan sonra uzun atış yapamıyorsunuz. Ekran mı kirlendi yine anlamadım. Aynen öyle kirleniyor bu ekran. Ne hikmet. Elimiz yağlı tabii, tutuyoruz, iş yapıyoruz, çalışıyoruz. Bakayım. Evet bak daha net oldu böyle. Demin bir kardeşimiz aradı abi, o kamış makine lazımmış da. Kendisinin ismi kusura bakma aklıma gelmedi. Hem tanışmak hem de makine kamış almak için gelecekmiş. Ne var diye hani elinde istediğim kamışlar var. Savant sordun. Azorex'i sordun. 3 parça Salina'yı sordun. Yani bunlar zaten benim size önerdiğim kamışlar. Ha, orada tamam daha üst şeyleri de var ya. Ne var burada bakalım. Azorex'in üstü yok. Okuman Avenger serisi var. Yine Okuman'ın tamam kullanmadım ama başarılı kamış. Precision Caster 420. Tamam okunuşunu yanlış tercüme edebilirim. Biz Türkçe zor konuşuyoruz. İngilizceyi nereden şey yapıyoruz? Ha, bu kamış da başarılı arkadaşlar. Ekran nerede? Bende mi? Karşıda mı? Bendeymiş. Tamam şu arkaya alayım şunu. Arkadaşlar yorumlarınıza merhaba diyeceğim. Bakın bunları ben hep test ediyorum. Yani benim için şu birazcık tok olması, hep dedim ya tok kamışları daha çok seviyorum. Çok esnek kamışları sevmiyorum ben. Bunların böyle başarı yüzdesi fazla kamış.
4.20 151 santim boyu kapanışı. Güzel bir kamış yani. Bunları işte ben seçerek, bilerek, görerek alıyorum. Sizlere doğru ürünler vermek adına. Var yani değişik değişik kamışlarımız var. Turna fresh'ler var. Yine Line F'nin güzel kamışları var ya arkadaşlar, yani 3 parça olsun. Bak. Demin bir kardeşimizin isteğiyle alakalı açtım. Ne var ne yok falan muhabbeti abi kamış makine. Rasim Ultra Aslan. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Ali Murat Altınsoy Ankara'dan selamlar. İstanbul'dan da Ankara'ya selamlar olsun. Ercan Maleri hayırlı işler. Eyvallah Ercan Maleri. Balığa malığa çıkıyorsun herhalde bu sırada. Ya da İstanbul'a mı geldin geçen oğlunla? Hayırlı günler olsun herkese arkadaşlar. Herkesin hayırlı işleri olsun. Ali Murat Altınsoy hayırlı işler. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakıyorum, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Serkan Tanrıverdi. Abi hayırlı işler olsun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel dileklerinizle alakalı. Serkan Memi hayırlı işler. Kolay gelsin. Suat abi eyvallah Serkan. Murat Tüzün teşekkür ederim kardeşim. Sana da hayırlı işler olsun. Biz köleliğe devam çalışıyoruz. Dükkanda oturuyoruz işte. Çok böyle oturma işleri bana göre değil ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bizim işimizin gereği işte buradayız. İşte mal gelirse hareket halinde, müşteri gelirse kalkıyoruz falan filan. Bir aksiyonlar oluyor. Ya bugün cumartesi olmasına rağmen çok böyle cumartesi işi yok. Hafta sonları kalabalık, daha da kalabalık oluyor sahil. Hava da güzel. Balık da tek tükmüş arkadaşlar. Yani böyle ama bakın şöyle bir daha yanlış da bilgi vermek istemiyorum. Çok uzun atanlar alıyorlarmış. 4'lü, 5'li, 6'lı. Yakın düşenler sıkıntı işte zaten. Onun için de elinizdeki ürünleri gelin değiştirelim diyoruz. Yani yanlış anlamayın da yaz balığı, yaz kamışından gelip kışlık balığı tutmaya çalışıyorsunuz. 3.60, 3.90, 3.50 kamışlarla gelip yani kış suyunda balık almaya çalışıyorsunuz. Ağır kurşun atmıyor ya da açık atmıyor. Balık alamıyorsunuz. O da üzücü bir haber. Üzücü bir olay. Tabii ki balık alsanız yüzünüzde gülücükler oluşuyor. Ben de mutlu oluyorum yani. Neticede masraf yapıyorsunuz. Bir dünya yoldan gelen arkadaşlarımız var.
Bir dünya eziyetler çekerek buraya geliyorsunuz. En azından balıkla gitmeniz beni de mutlu ediyor. Neyse arkadaşlar, demin işte bir kardeşimiz aradı, kamış bilgisi sordu. Ama hala katılmadı. Umarım izlerse oradan bilgiyi alsın. Yani hazır açmışken de bakın arkadaşlar, 150 lira 160 liraya burada size 4.20 sörf kamışlar veriyorum. 220 gram atarlı. Yani o fiyatlara kamış veren yok. Ben uygun uygun veriyorum size. Bence gelin bir bakın. Yani ihtiyacı olan varsa gidip yani çok böyle kötü kötü kamışlar alıyorsunuz, sağdan soldan görüyorum. Başarıyı yakalayamıyorsunuz. Atarlara düşük kamışlar alıyorsunuz. O da sıkıntı sizin için. Durmuş Kurtbağ, günaydın, merhaba kardeşim. Neyse işte arada böyle yayınlarda yapalım. Hatta çaparı maparı falan da göster diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar var çaparılarımız maşallah yani iyi var yani. Hepinizi mutlu edecek çaparlarımız en incesinden en kalınından. Fiyatlar da uygun. 2,5 liraya düğümsüz çaparlar veriyorum ben size. Tamam onu da gösterelim. Zaten şey diyorlar. Ürünlerini de tanıt diyenler arkadaşlarımız var. Bakın böyle değişik değişik. Bakın değişik kombinlerde bağlanmış değişik renkler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Bakın bunları böyle ikisi 5 liraya geliyor. Yani tanesi 2,5 liraya geliyor size.
Alo.
Ya uygun fiyatlara vermeye çalışıyorum.
Ne yap? İyi anneciğim, sen ne yapıyorsun?
Artık piyasada 2,5 liraya düğümsüz çaparı kalmadı. Ama biz veriyoruz. Aklınızda bulunsun. Neyse bir kardeşimiz geldi. Ona bakalım.
Ha, ha gece mi gidecek?
Emirgan'dan sevgiler herkese.
Ha, tamam.
Adios.
Tamam anneciğim.